Sefil baykuş ne gezersin burada? Yok mudur vatanın elleri hani? Küskün müsün selamımı almazsın? Öter şeyda bülbül güllerin hani, güllerin hani. Küskün müsün selamımı almazsın? Öter şeyda bülbül güllerin hani, güllerin hani. Bir koyun bir kuzu divana durdu. Yemez mi dağların kuş ile kurdu. Durnam yoksa senin avcı mı vurdu? Turnam peleklerin tüllerin hani, tüllerin hani. Canda cananına böyle kıyar mı? Hasta halın başa aslığa koyar mı? Ergen kıza beyaz donlar uyar mı? Kumaş beste beste tüllerin hani, tüllerin hani. Aç kapıyı emmim, kızı gireyim. Hasta değil misin, halin sorayım. Susuz değil misin, bir su vereyim. Dağlarda çalkanan sellerin hani, sellerin hani.